Herkese merhaba, Mobiltekno kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'ta QR kod ile gruplara nasıl katılınır ve arkadaş nasıl eklenir onları göstereceğim. Bunun için WhatsApp'ın son sürümünün cihazınızda yüklü olması gerekiyor. Gelin şimdi adımları beraber yapalım arkadaşlar. Öncelikle WhatsApp'a girmeniz gerekiyor. WhatsApp Business veya normal WhatsApp olabilir, fark etmez. Ayarlar kısmına gelip ismimizin hemen sağ tarafındaki QR kod işaretine tıklamamız gerekiyor. Buna tıkladığımızda ilk olarak karşımıza kendi QR kodumuz çıkacak. Yani bir başkasının bizi telefon numaramızı kaydetmeden rehberine eklemesi için bizim QR kodumuz çıkacak. Ama biz şimdi bir gruba katılacağız. Onun için ise arkadaşlar sağ üstteki taraya tık. Daha sonra gireceğiniz grubun QR koduna gelmeniz gerekiyor. Gireceğiniz grubun QR koduna ise grup yöneticisi tarafından bağlantı yoluyla davet et seçeneğine tıklanıp buraya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada QR kodu seçeneği var. Buna tıklayıp QR kodunu ekrana getirecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefon otomatik olarak QR kodu yakaladı ve gruba katıl diyor şu anda. Gruba katıla bastığımda ise gruba katılmış olacağım. Gördüğünüz gibi QR kodu ile gruba katılmış oldum. Peki arkadaş nasıl eklenir? Bu sefer de karşı tarafın ayarlar sekmesine gelip aynı az önce göstermiş olduğum gibi sağ üstteki QR kod seçeneğine tıklayıp kişinin kendi QR koduna erişmesi gerekiyor. Burada ise biz ise yine tekrardan QR koda tıklayıp taraya basacağız. Şu anda karşı tarafın, yani diğer numaramızın şu anda WhatsApp QR kodunu okuttum. Gördüğünüz gibi numara çıktı ve kişilere ekle diyor. Buradan kişilere ekleye basıp bunu rehberinize isim soyisim olarak kaydedebilirsiniz arkadaşlar. İşlemler bu kadar basit. Yani bir kişiyi WhatsApp numaranıza eklemek istiyorsanız 2 dakikada hemen bunu halledebilirsiniz. Aynı şekilde bir gruba katılmak istiyorsanız tabii yöneticinin sizlere bu erişimi vermesi gerekiyor. Yöneticiyi tanımıyorsanız ve yöneticiyle iletişime geçmediğiniz zaman o gruba öyle rastgele QR kodu bulup katılamazsınız arkadaşlar. İşlemler bu kadar basit. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.